In here, some people, you know, cannot get out of the house very much. So yeah, pretty much every second person's got that beard. Yeah.
Evet. Evet sayın seyirciler, Avustralya'dan Peyman Mirza ile kaldığımız yerden sohbetimize devam ediyoruz. En son bir karikatürün çizilmesi ne kadar sürer demiştik. O da duruma göre değişir demişti. Evet Selahattin Bey, soralım sorumuzu tekrar kaldığımız.
Can you repeat it, please? How much time should draw a good caricature? How long does it take?
Yes.
Again.
As I said, I mean, it is very different cartoon to cartoon, topic to topic, person to person, style to a style. It might be anything from just a couple of minutes to even some days. Depend on what style you're drawing your cartoon in, or what topic you're doing it, or what size it is. So it might be anything. And it doesn't mean that if it took longer, it would be a better cartoon. If it takes shorter, it's not a great cartoon, because we have got example from both.
Teşekkür ediyorum. İkinci kez belki tekrar ediyoruz programda ama iyi bir karikatürün çizilmesi zamanla doğrudan ilişkili değildir.
Olsun, tekrarda fayda var.
Konudan konuya, karikatürden karikatüre ve karikatüristten karikatüriste ve karikatüristin bulunduğu ruh haline göre bu değişebilir. Ama şunu çok açıklıkla söyleyebiliriz. Uzun süren bir karikatür iyi bir karikatür anlamına gelmediği gibi kısa süren bir karikatür de kötü bir karikatürdür anlamına gelmez.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Another question we have already asked you, but we will repeat it again, please, because of internet
Yes, sure.
problem. What are the steps you take to carry out your caricatures?
Yeah, it might be very different.
The process.
And yes, yeah, there are different processes. You know, not necessarily every cartoon come from the same process. For example, sometimes you read an article in a newspaper, or read something in a book, or watch a movie or something, and some idea come to your mind, and out of that you create a cartoon. So reading is very important, and watching movies and things is important, to create cartoons. That's one thing. The other thing is sometimes you're just, you know, doing just drawing something out of nothing, just playing with yourself, on a piece of paper. And out of that, a nonsense drawing, some idea comes out of, and you work on it and make it better and better, and it turns to a cartoon.
And sketch.
Sometimes you, yes, yes, sketch, exactly. Yes, yeah. Sometimes you're doing, some elements. And for example, you're just drawing some flowers and a vase or something. Then suddenly you decide to change it to something else, and then turns to a cartoon, which actually that thing happened to me once <laughs> to turn to a pretty much nice cartoon. So it would be very different. I mean, it would be different process to do a cartoon. It's not necessarily one process for creating a cartoon.
Okay.
Yep.
Thank you. Aynı karikatürist bile olsa ve yine karikatür çiziyor bile olsa aslında karikatürden karikatüre, zamandan zamana göre değişen bir takım süreçler ve prosesler olabilir, süreçler olabilir. Örneğin bazı karikatürleri çizmek için sizin gazeteleri okumanız gerekebilir, kitaplar okumanız gerekebilir, hatta filmler seyretmeniz gerekebilir. Ondan sonra karikatürünüze geçersiniz ve bir skeç oluşturursunuz. Yani eskiz, eskiz diyorlar değil mi onu? Bir eskiz oluşturursunuz.
Evet.
Kara kalemle çalışırsınız ve ardından karikatürünüzü tamamlarsınız. Ama bazen de olur ki hiç bunlara gerek kalmaz. Birdenbire aklınıza olağanüstü bir şey gelir ve onu hemen kara kalemle ortaya koyarsınız. Bazen de koymuş olduğunuz şeyi birdenbire değiştirebilirsiniz. Yani küçük bir değişiklikle, değil mi?
Çok güzel tanımladı ya.
Küçük bir değişiklikle çok farklı bir noktaya gidersiniz.
Vallahi. Evet.
Very, very nice description. Thank you.
You're welcome.
Evet, yani güzelce şey yaptı, özetledi.
Thank you.
Zaten karikatür bir de şey herhalde yazısız karikatür şey yapıyor değil mi? Yazısız karikatür çiziyor zannedersem.
You usually draw a caricature without writing, isn't it? Without writing.
I have done a editorial one as well, which is, with a comment, but not very much. It's not my style. I prefer no comment cartoons, which is doesn't belong, especially those doesn't belong to any particular place or particular time. Something, just, relate to people everywhere, every time kind of thing. Yeah, that's the style I like more. But I have done some with comment as well, editorial as well.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben her iki tekniği de birlikte kullanıyorum. Bazen az olmakla birlikte yorum yazarak karikatür yapıyorum ama çoğunlukla ve benim hoşlandığım şey sizin de dediğiniz gibi Mehmet Saim Bey, bir yorum olmayan ve uluslararası baktığınız zaman anlaşılan karikatürleri tercih ediyorum diyor.
Aha.
Evet.
Tabii yani yorum olmayan karikatürleri şöyle yani bütün herkes yorumlayabiliyor. Yani dil bilmesi şart değil.
Evet.
Bir de mesela bundan 100 yıl sonra da yeni gelen bir nesil baktığı zaman anlayabilir. Biz 100 yıla belki karikatürlerde anlayabiliriz. Öyle bir özelliği var yani. O dediği
Dünya dışından birisi gelse hiçbir dil bilmese bile anlayabilir.
geldiği zaman abi tabii aynen öyle.
Yazılım. <laughs> Şimdi
<laughs> Evet.
Peyman, have you heard Hoca Nasreddin?
Yes, of course. He is actually a very famous person in the history of pretty much all around like countries, like, you know, it's something common between Iran and Turkey. In Iran, we know him.
Like
Molla Nasrettin.
Yes.
Mevlana Rumi, Mevlana Belhi.
Yeah, but yeah, but you know, exactly. But we know Nasruddin Hoca as Mullah Nasruddin back in Iran, and but the same person, which is he does funny things, but not as a joker. There was always a meaning behind what he was doing. A kind of wise fool, they call him.
Very nice.
I mean, he was fooling people, but in a wise way.
Evet. Şimdi çok güzel tanımladı. Gerçekten ben I went to the Afghanistan also for
Ve Azerbaycan'da. Azerbaycan'da.
partying and also Azerbaijan.
Yes, yes, exactly. Yes.
Molla Nasrettin Azerbaycan.
They use Molla Nasreddin. We use Hoca Nasreddin. Like Mevlana, we say Mevlana Rumi, and Turkish people around the Middle Asia use Mevlana Belhi.
Celaleddin Rumi.
Yeah. And we call him Molavi. Yeah.
Muhallebi, evet.
Mevlevi, yeah. Şimdi çok güzel anlattı.
Mevlevi.
Dedi ki İran ve Türkiye'nin tabii bu coğrafyadaki birçok yerin daha ortak değerlerinden birisi de Molla Nasreddin ya da Hoca Nasreddin diye anlatılan kişidir. Bu kişi böyle hani eğlenceli bir tiptir ama eğlence amaçlı değildir.
Değil.
Böyle wisely, yani bilge bir insandır. Bilge bir insandır.
Eğitici.
Eğiticidir ve bilgedir. Çok farklı bir yönü vardır gerçekten. Onu bilmemek mümkün değil diyor. Zaten ortak kültürümüz. Çok
Evet, zaten biliyor Nasrettin Hoca'nın eşeğe ters binmesinin hikayesi biliyorsunuz yani. Giderken öğrencilerine şey anlatırmış, ders anlatırmış. Öğrencilerin yüzünü görmek için.
değil mi?
Tabii tabii.
Wow. Right.
Nasrettin Hoca yarışmasından haberi var mı bizim Türkiye'deki yarışmadan?
Have you heard Hoca Nasreddin or Nasreddin Hoca contest in Turkey?
Contest.
This is the probably international.
Uluslararası.
It is international contest.
Yes.
Yes, I have actually participated in that because, as you know, I mean, you know it much, much better than me. It's one of the best sort of contests for cartoon in worldwide. And my cartoons have been published, I think, in 6 of them. So yes, yeah, I have participated.
Oh, really?
If you please bear with me, give me 10 seconds, I'll show you something very quickly and then come back very quickly.
Please, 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 please.
Yeah, sure.
Ben bu arada söyleyeyim, kendisi eserlerinden getirecek. 6 civarında eserle şimdiye kadar katılmış ve dünya çapındaki önemli karikatür yarışmalarından biri de Hoca Nasreddin karikatür yarışmasıdır diyor.
Tabii tabii.
Herhalde onlara göstermeye gitti şimdi. Ben de bu arada çeviriyi tamamlayayım.
Evet evet. Şimdi evet.
Gerçekten yani ortak kültürümüz bu coğrafyada çok ciddi bir ortak kültürümüz var. Yani Türkiye, İran, Afganistan, Orta Asya Cumhuriyeti, Türk Cumhuriyetleri, bunlardan bir tanesi de Mevlana olduğu gibi bir diğeri de Molla Nasreddin ya da Hoca Nasreddin.
Nasıl?
Yeah, please.
Evet.
Illustrate us.
Ha, bizim albümü gösterecek.
Herhalde.
Albüm babasını.
Yeah, just wanted to show you know, these are some of the catalogs of that exhibitions from a Nasreddin Hoca contest that I have participated, and yeah, so these are
Evet, bak.
32.
the,
Nasreddin Hoca. Evet.
36.
36. Bu da.
yes, there are some of the ones that my work have been published in. I have never win any award in that competition, but yeah, yes.
You will, you will, you will.
<laughs> No, it's been, last time was ages ago that I participated, and <laughs> yeah, but yeah, I think 5 or 6 of them I have already got some of my works being published.
<laughs>
And yeah, everyone knows that now it's one of the very best ones in the world. I mean, it's very famous.
It's worth publishing is the good award, I think. Kendisinin 6 tane eseri buralarda yayınlanmış ama maalesef diyor ben bunda hani birinci, ikinci gibi bir ödül alamadım. Ama 6 eserim buralarda yayınlandı diyor.
Kaçırmış.
Ben
5000 doları kaçırmış.
5000 doları
$5,000. <laughs>
you missed $5,000, he said.
Ama daha şansı var. Bu sene katılabilir.
You have a chance and you will enroll this competition again this year. Evet, yani
Abi 5 artı 5 artı şöyle 5 birinciye birer tane de şey var. Bir 5 daha var. 1000, 1000, 1000, 1000, 10.000 dolar dağıtılıyor.
10.000 dolar. 10,000 total.
Selahattin Bey, sen de katılabilirsin yani. Artık sen bizdensin. <laughs>
Sözle katılırsam katılayım. Çizme gerektirmiyorsa.
Evet.
Evet. Are you in touch with other colleagues and world of art galleries? Peyman, are you in touch with other colleagues and the world of art galleries?
Not very actively. I mean, there are some of the cartoonists worldwide in my kind of friends in social media like Facebook and things.
Network.
But exactly, yes. But I'm not very actively in touch with them.
Association.
Yes, yeah. Because as I said, I mean, I'm not doing it professionally and I'm not very actively participating in the exhibitions and things. It's just as a hobby. Like, one year I may participate in 2-3 contests, and then next year I don't send anything very much here and there. Then next year might be 2-3, like for here and there. So that kind of thing. But yeah, I know some of them, and I'm pretty much in touch with some of them. Yes.
Thank you very much. Ulusal ve uluslararası karton örgütlenmeleri, dernekleriyle ciddi bir ilişkisi olmadığını söylüyor. Çünkü ben profesyonel olarak bu işi yapıp bu işlerle meşgul olmuyorum. Sadece hobi olduğu için hobi olarak bu işi yapıyorum. Yani bu benim hayata bakış açım diyor. Dolayısıyla bu dernek işleriyle çok ilgilenmediğini söylüyor.
Ama şöyle hobi olarak yapmasına rağmen o bizim Nasrettin Hoca albümüne girmek büyük başarı. Oraya binlerce kişi karikatür gönderiyor. Ne profesyoneller giremiyor oraya.
Published in Molla Nasreddin's contest is very big success because a lot of people sent a lot of caricatures and most of them not published in that contest book, yearbook.
Kutluyoruz.
Congratulations, you are a very good caricaturist.
Thank you so much.
Evet.
I really, really appreciate that. Yes, I mean, back in years ago when I was more actively participating in the contests, I have been awarded, you know, some awards from, I think, 3 times in Turkey, 2 times in China. It was 2 times in Iran. And sometimes, here and there, I've just got actually one example in here. This is one of the ones that I got from Turkey, which goes back to, I think, 12, 13 years ago. There was another one from Turkey, which was 5 years ago, I think. I was one of the winners. And there are some more from China that I've got in here. But these years I just, thank you so much.
Maşallah, maşallah.
Thank you so much. Thank you so much. My pleasure. <laughs> I appreciate it.
41 kere maşallah.
<laughs>
Kendisi Türkiye'de 3-4 kez, İran'da 2 kez ve Çin'de 3 kez olmak üzere, yani birçok ülkede aslında birincilik ödülleri de var. Bir tanesini gösterdi. 12-13 yıl önce kazanmış. 5 yıl önce yine Türkiye'den bir ödül kazanmış. Yani dediğiniz gibi amatör görünüyor ama gerçekten profesyoneller kadar, belki onlardan daha çok güzel çiziyor.
Tabii tabii.
Son görüşlerini alalım mı kendisinin albayım?
Ve daha vakit var. Vakit var herhalde. Daha vakit var.
Yani ikisi birleştirilecek çünkü. Ondan dolayı isterseniz ya da soracağınız şeyler varsa ben onları çevirmeyi deneyeyim.
Yok. Tabii tabii. Şey var. Şeylere katılıyor mu?
Aklınıza gelen.
Uluslararası sergilere, fuarlara katılıyor mu? Kulüplere katılıyor mu?
Tabii. Yani onu biraz önce de söyledi.
Evet.
Ödülleri de varmış. Sergilere de katılıyor.
Yok, şey olarak mesela yurt dışında sergi açmış mı falan mesela kendisi.
Do you have any exhibition yourself as Peyman's Productions exhibition outside of the Australia or inside of the Australia?
Yes, I had almost 10 exhibitions since first, because as I said, I mean, first exhibition I had, yes, yeah, first one I had was when I was 19, and since then I had almost 10 of them, which the last two I had were in Australia.
Private exhibition.
One of them was in Adelaide, because I used to live in Adelaide before. Now I'm in another city, which is called Brisbane. So I had one exhibition in Adelaide, one in Brisbane, and then before there was I think 7 or 8 more back in Iran. I had actually a small exhibition in Nevşehir, which was not as public as, yes, not as public as the other ones, but yeah, I had that one as well when I was in Turkey.
Nevşehir. Evet.
Yeah.
Önce bir çevireyim. What was your subject? Please let me translate and then answer, please.
Yeah, sure. Yeah.
Kendisi Avustralya'da ve Türkiye'de ve İran'da olmak üzere 19 yaşından beri 10 civarında kişisel sergi açmış. Ben de bunun üzerine şunu söyledim. Konunuz ne daha çok? What's your subject in usually?
There is not a particular subject. It would be anything from, you know, whatever could be the issues and you know, subjects in the life of humanity in the world. Any environmental issues that we see, for example, from climate change to the problem of power, family issues, might be, alcohol and drugs or sexuality, anything. Yeah, it would be anything.
Social problems, social and environmental problems.
Exactly. Yes, yes, yeah.
Evet, thank you. Humanitarian yani insani bakış açısıyla genelde çalışmalarını yürütüyor. Bunlar içerisinde iklim değişiklikleri, çevresel problemler, alkol ve madde kullanımı, aile gibi konular ağırlıkta oluyor diyor benim eserlerimde.
Tamam.
How about pandemic in Australia nowadays?
Sen benden çok yaşayacaksın. <laughs> Hatta bundan evvel şeyi söyleyelim.
Hep beraber.
Biliyorsunuz Avustralya'da bir aylarca süren yangın oldu, sel felaket oldu. Bir geçmiş olsun diyelim kendisine. Pandemide ne yapıyor Avustralya'da?
First of all, there was some disaster in Australia, like flooding and fire all over the Australia. I hope everything is all right now. And how about pandemic? Is it very serious problem in pandemic nowadays in Australia? You know, New Zealand eradicated all the problem in New Zealand. The first prime minister who declared the pandemic was finished.
Yeah, that's right. I mean, back to the first thing that you said about the environmental issues and things like, flood and bushfire and those things. Australia is, one of the countries that gets lots of these things because of, the climate that, we see in this country. The good side of it is, in most cases, government and people are pretty much always ready for it, and they know that, you know, that's the kind of country. So they are pretty much prepared most of the time. There are lots of warnings and education about that. In terms of pandemic that you talked about, the situation in Australia, I mean, is not that bad. Yes, we've got it in here. There are some active cases. It's a bit different city to city. At the moment, for example, in Victoria, in Melbourne, the situation is quite a bit worse than the other cities, I would say. But in general, it's not that bad, and it's kind of under control by the government, and people are doing a good job to go with the, you know, to minimize it as much as possible.
So thank God. I mean, so far it's not that bad, and we hope that it will stay like this. And I hope that all around the world, we just get rid of this situation.
İnşallah. I hope.
Yes, inshallah. Yes, exactly.
Şimdi öncelikle bu felaketlerle ilişkili olarak şunu söylüyor. Evet, çok büyük felaketler oldu ama Avustralya hükümeti ve Avustralya'daki politikacılar bu tür afetler için önceden hazırlıklar yaparlar ve bununla baş etmenin yöntemleri bulurlar dedi. Büyüklüğüne rağmen bu iki felaketi çok şu anda hiçbir iz kalmayacak şekilde neredeyse yok ettiler diyor. İyi baş ettiler bu işlerle. Ve pandemiyi düşündüğümüzde pandemi evet merkezde Victoria'da mesela bazı sıkıntılar olmakla beraber Avustralya'nın geneline baktığınızda dünya geneline göre çok daha iyi bir durumda ve insanlar bilinçli, politikacılar cesur, alınan tedbirler de yerinde diyor.
Evet.
İnşallah diyor bundan sonra bütün dünyadaki pandemi yok olur. Herkes de rahat olur.
İnşallah. Evet, son cümlelerini almadan önce Türk ve dünya karikatürü, Avustralya, İran karikatürü kısa bir bahsetsin ve son cümlelerini söylesin, kapatalım.
Evet. Can you compare the caricature understandings of Turks, Iranian, and Australian? It's a, I know, hard question, but you can exaggerate or you can simplify to understand us.
Yes. Yes. It is a bit difficult, as you said, I mean, to answer this question, but there are some differences. I, as a person, have lived in all these situations. There are some differences that I can see, how people understand about cartoon or what they expect from a cartoon. For example, in Australia, I see that editorial cartoon is more, as I got more publicity by the people, and they like it more and they understand it more than no comment cartoons. For example, you sometimes you see some cartoons which have got just two characters standing in front of each other with that much comment, which is like, 10 lines of comments in it. And depending on what the comment is, it might be a very famous and nice cartoon to the people. Whereas, for example, in Iran, I saw that no comment cartoon has got more publicity and they like it more. In Turkey, I have seen kind of, from both of them, which is editorial cartoon The different cartoonists have got different styles, and editorial cartoons has got, some people like that one more, whereas in some cases there are some people that prefer more no comment cartoons and gag cartoons. Just
Thank you very much. Avustralya'daki insanların eğitim ve anlayışları itibarıyla biraz daha böyle komplike karikatürleri, yani bazen editorial diyor buna, yazılı comment olan, yorum olan kartonları, karikatürleri tercih ediyorlar diyor. Diğeri de olmakla birlikte. İran'da ise bunun tam tersi. İran'da bir şey yazılı olmasın. Yani gördüğümüzde biz oradan bir şeyler çıkaralım diyorlar diyor. Türkiye'de benim gördüğüm kadarıyla bu ikisinin ortasında hem ondan hem ondan bulunuyor diyor ve ikisi de rağbet görüyor.
Doğru.
Yani yok, analizleri çok iyi.
Güzel bir analiz, güzel bir analiz yapmış ya.
You are analyzing all the things very good way.
Güzel bir.
Thank you very much.
<laughs> I appreciate that.
We appreciate it.
Thank you so much. <laughs>
Son cümlelerini alabilir miyiz? Son cümlelerini.
Öte yandan evet, son cümlelerini alalım şimdi.
Ne demek?
What is your last words for this program, of course, for the world? Turkey, Australia, Iran and all over the world. Could you tell us?
Yeah, I mean, I just wish everyone a good life, and I hope firstly, I mean, we get rid of this virus first for all around the world, for people all around the world. And I hope that we could find much more peace and tranquility all around the world. With it just doesn't come from the governments. It's something that we have to start from ourselves to make a better life for ourselves and for our communities and everyone. And we as the cartoonists are just reflecting what we see to show. So these are the situations that we see. These are the bad things that we see in the world that we have to do something for it. And hopefully that message goes through and people get the idea, and it would be influential to people to do the good things for themselves and for the world and for their communities.
Yani çok kısa özetleyeyim size. Çünkü söylediği şey bana göre de çok doğru bir şey. Kendisi öncelikle dünyada barışın hakim olmasını istiyor. Ve biz diyor cartoon, yani karikatüristlere kızmasın kimse diyor. Çünkü biz fotoğraf çekiyoruz yapılanların ve onu yansıtıyoruz. Biz yapmıyoruz diyor. Biz bir aynayız ve bunu yansıtıyoruz. Ne politikacılar ne de başka insanlar. Bundan dolayı bize kızmasınlar. Biz yapılanları o insanlara yansıtıyoruz diyor. Bence çok güzel bir şey. Yani çekilen fotoğrafa kızıyorsanız o fotoğrafın içindeki yanlışlıklar bizden değildir.
Tabii tabii, çok doğru.
Çektiğimiz insanların fotoğraftaki yanlışlarından dolayıdır diyor.
Şimdi ben
Thank you very much, Peyman.
aynaya bakmadan saçım var dersem olmaz mı? Benim <laughs> Evet, çok teşekkür.
She says, Mehmet Bey says, like a mirror. Like a mirror. We are like a mirror.
Evet. Evet.
Exactly. Yes, absolutely. Absolutely. Yes.
Evet, sayın seyirciler, bir ortak dil programının daha sonuna geldik. Bugün neredeydik? Avustralya'daydık. Antarktika'da buluşmak üzere diyelim mi? <laughs> Orada yaz mı kış mı şimdi?
<laughs> Is it winter or summer in Australia now?
Yaz mı kış mı? Bir hatta para.
Spring?
Gitti.
Geliyor mu ses?
Gelmiyor, ses gelmiyor.
Oh, sorry.
Neyse.
Yeah.
Yeah.
I've got me now. Sorry. <laughs> It was, yeah, oh no.
Okay.
Yeah. Yeah, sorry. All I was saying was, whatever is in the North Hemisphere, it's actually the opposite in the South one. So when it's winter on North, it would be
Biz kışa giriyoruz, onlar yaza mı giriyor?
summer.
<laughs>
Yeah. Yeah, we are upside down.
The end of the winter,
<laughs>
end of the winter now for you, end of the summer for us.
Yeah. Yeah, exactly.
Thank you very much.
Saati sormuştuk, unuttuk ya. Saat kaç orada?
What time is it now exactly?
It is.
Akşam herhalde orada.
Yes, it is 12:30 midnight now, which I think was six hours difference or so, I think.
Wow.
Yeah, but it's 12:30 midnight. Yeah.
12.30 gecenin 12.30.
İyi akşamlar diyelim o zaman abi.
Have a good night.
İyi akşamlar.
Have a good night.
İyi akşamlar o zaman.
Hadi iyi akşamlar.
<laughs> Evet sayın seyirciler,
<laughs> Çok çok teşekkür ederim. Thank you so much.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
biz teşekkür ediyoruz. Vaktinizi ayırdınız, katıldınız. Evet sayın seyirciler, bir sonraki ortak dil programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Have a good day.
Thank you so much. My pleasure. Thank you.
Sağ olun.